Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer beni ilk defa görüyorsanız ben Adem. Öncelikle sesim için kusura bakmayın. Birazcık rahatsızım. Bu benim yks26 mezun ilk vlogum olacak. Şu an saatlerimiz 10'a yaklaşıyor. Bakayım. 9.25, 10'a gelmiyormuş. 9.25 saat. Kütüphaneye geldim. Burası Gençlik Merkezi. Normalde İlhak Kütüphanesi'ne gidecektim karşıya. Hemen yan yanalar zaten. Ama hasta olduğum için sürekli öksüreceğim ve orada insanları rahatsız ederim diye buraya tek başıma geldim. Hiç kimse yok burada. Genelde de kimse olmuyor yan tarafta kütüphane olduğu için. Öncelikle bugün ne yapacağımdan bahsedeyim. Nasılsınız, iyi misiniz onu da sorayım. Çünkü yani 5-6 aydır falan vlog çekmiyorum. Çok garibime gitti. Uykum da bayağı var ama yine de ders çalışacağız. Biraz fazla rahatsızım bu ara. İşte dediğim gibi ne yapacağımdan bahsedeyim birazcık. Önce paragraf denemesi çözeceğim. Şu süre yayınlarından zaten masaya koydum. 21 soru falan oluyor. Büyük ihtimal 21 soruydu. Tam hatırlamıyorum. Sonra AYT matematik çalışacağım. AYT matematikte tekrar başladım. Polinomlara başladım. Geç hafta da aslında polinom çalıştım ama çoğu kısmını unutmuşum 3-4 gündür çalışmadığım için. Polinoma en baştan başlayacağız tekrardan. Sonra ne çalışacağız? TYT matematikten soru çözeceğim. Büyük ihtimal videoda izlerim Eyüp Bey'den. AYT'yi de Eyüp Bey'den götürüyorum. Sonra dil bilgisi çözeriz. Günü kapatırız. Ortalama 8-9 saat falan oluyor. Şimdi ben programımı deftere geçireceğim bir tabletten. Sonra da ders çalışmaya başlayacağım. O zaman siz ders çalıştığım kısma yolluyorum. <laughs> Hepinize tekrardan selam. Saatlerimiz şu an göstereyim hemen 12:20 geçiyor. Ben 2 saat 40 dakika çalıştım. AYT Matematik'ten 4 tane video izledim. Şimdi birazcık yoruldum. O yüzden şimdi yukarıya çay içmeye çıkacağım. Yine çay içeceğim çünkü kahve almayı unutmuşum ve artık markete gidecek kapasitem yok. Çünkü dışarısı çok soğuk ve ben deli gibi üşüyorum abi. Deli gibi üşüyorum. Şu an mont da almadım, hırka da almadım, hiçbir şey de almadım. Böyle geldim. Zaten otobüsten buraya gelene kadar tir tir titredim. Neyse bayağı yorulduğum için şimdi çay içmeye gideceğiz. Tek başıma gideceğim yani. O sırada da tabletim şarj olmuş olsun. Geldikten sonra direkt TYT Matematik'e geçmek istiyorum. Sonra da dil bilgisi çalışacağım. Ama büyük ihtimal TYT Matematik'e geçer miyim? Geçemem. Çünkü iki tane matematik üst üste çalışılmaz. Aslında çalışılır ama yani başım ağrıdı. <laughs> Dil bilgisine geçeyim o zaman. Yazım kurallarını çözeceğim. Ses bilgisini zaten çözmüştüm daha geçen gün. Hız ve renkten çözeceğim. Sonra da bilgi sarmaldan çözeceğim. Ama bilgi sarmal TYT Türkçe soru bankamı getirmemişim. Getirmemişim evet. Unuttum. Bir dakika. Kardeşimden şey isteyeceğim. AYT Matematik Soru Bankası orijinal. Bir de işte dediğim gibi Bilgi Sarmal TYT Türkçe Soru Bankası, bu ikisini bana göndersin otobüsle. Çünkü yani gidip alamam. Daha yeni geldim, daha bir gün oluyor geleli buraya tekrardan. Gitmiştim, geri geldim. Abim inşallah bu videoyu izliyordur ve ders çalıştığımı, nasıl ders çalıştığımı görür. Diyormuş ki bana işte o ders çalışmıyor falan. Kütüphaneye gidiyor işte yalandan iki tane video çekiyor. Ders çalışıyorum ben burada. Ders çalışıyorum. Hiç saygınız yok. Gerçekten emek veren hiç kimseye saygınız yok diye yorumladım. Neyse. <laughs> Neyse çok uzatmayayım çünkü 10 dakika sadece molam. Hatta 8 dakika kalmış. 2 dakikada konuşuyorum ne konuşuyorsam. Çayı hemen alıp orada içeceğim. Çünkü tabletimde şarj olsun yani bir zahmet. Hemen tableti de şarjı takıp yukarıya da çıkıyorum. Geldiğimde de dil bilgisi çalışmayla devam ediyor olacağız.
Şöyle burada önce okudum bunları. Geçen gün çıkarmıştım. Şimdi defterime aldığım notları da göstereceğim. Notları da yeni aldım. Az önceki özetten çıkardım. Bazılarını internetten baktım. TDK'den. Bu kadar.
1, 2, zaten 3 test çözdüm. Kalanını evde çözeceğim. Çünkü burası aşırı soğuk olmaya başladı. Arkadaşlar şu an saat 6'yı 20 geçiyor ve ben kütüphaneden ayrılıyorum. Çünkü gerçekten boğazım çok ağrıyor. Eve geçince 2-3 saat daha çalışırım ama orayı çekemem büyük ihtimal. Yani videonun sonu böyle olacak. Şu anki saatim 5,5 saat. Zaten ne kadar çalışırsam kronometre ekleyip kronometrenin fotoğrafını koyacağım şuraya bir yere. Sadece TYT Matematik'ten soru çözmem kaldı ama o da 3 saat falan sürer çünkü çok test var. 2 gündür biriktiriyorum. O yüzden bu kadar söyleyeceklerim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben kaçar.